Çıktığım gün ilk iş silah aldım. İkinizin de kafasına sıkacaktım.
Neden yapmadın?
Yapamadım. Siz benim en iyi arkadaşlarımdınız. Onu unutamadım. Ben unutamadım. Siz nasıl unuttunuz? Ha? Nasıl unuttunuz?
Ömer.
Ömer deme bana. Nerede lan Ömer? Ha? Görüyor musun Ömer'i? Nerede ha? Sizin Ömer'e yaptığınız en kötü şey, en kötü şey onu Ezel'e çevirmekti.
Yok bir şeye çevirdiğimiz ya.
Kes sesini, konuşma. Bahar'ın öldüğü gün var ya Ali.
Abi.
O gün ben de anladım. Sen dedin bana Ali. Yok. İçeride Ömer kalmamış dedin. Haklıydın. Kimin intikamını alacağım şimdi? İntikam bitti.
Bırakacağım mı yani? Hepten.
Bırakacağım Cengiz. Hepten özgürsünüz.
Ne dedim ben sana?
Baştan başlamaya özgürsünüz. Ne demek o, anladınız mı? Bugünden önce yaşamadınız demek. Bu mahalle artık yok. Kumarhane yok. Gittiğiniz lokanta, yürüdüğünüz sokak, selam verdiğiniz ahbap yok. Tefo. Tefo iyi arkadaşın oldu Ali, değil mi? Artık Tefo yok. Bir önceki hayatınızda neyiniz varsa hiçbiri yok. Özgürsünüz o demek. Anlaştık mı?
Kısasa kısas diyorsun. Anlaştık.
Dur bir dakika, dur dur. Dur. Anlaştık, ne anlaştık? Sen benim sandığım şeyi mi söylüyorsun?
Neyin vardı önceki hayatında? Ailen mi? Artık yok. Karın mı vardı Cengiz? Eyşan'ı artık görmeyeceksin. Çocuğun mu vardı? Artık yok.
Olmaz. Olmaz!
Can'ı görmeyeceksin. Hiçbir zaman.
Hayır. Hayır lan Ezel. Ezel bak sen, sen anlayamazsın. Can olmaz. Olmaz. Haksızlık.
Haksızlık mı? Benim bir oğlum varmış Cengiz. Ben hapishanede yatarken benim bir oğlum varmış burada. Haksızlık ha? Hem de ne haksızlık.
Bir, bir, bir dinle sen beni. Yani <laughs> şu anda sana ne diyebiliriz ki? Yani o kadar haklısın ki hiçbir şey diyemeyiz ama ama ne olur bak sen bizim gibi değilsin. Can benim oğlum. Onu ben, onu ben büyüttüm, ben yetiştirdim. O benim canım.
Cengiz!
Sen bir düşün. Allah için, Allah için onu düşün. Can'a ne olacak onu düşün.
Zor olacak. Ama yapacağım.
Değişirim. Değişirim. <laughs> Canı, canı hak ederim. Yani ben bambaşka biri olurum. Ya bambaşka biri olurum. Değişirim Ezel. Ya istenmez ki bu, istenmez Ezel.
Ben de hak edeceğim oğlumu. Önce ona yaraşır bir baba olacağım. Sonra bir gün kucaklayacağım oğlum. Her şeyimi aldınız Cengiz. Bunu bana vereceksiniz. Can benim oğlum. Oğlumu bana geri vereceksin. Anlaştık mı?
Ah Ömer ah.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
Biz ettik, biz bulduk. Adamın hakkı lan.
Nereye gidiyor sanıyorsun? Saf Ali abi. Ha? Can'a mı? Bu adam ne istiyor biliyor musun? Eyşan'ı oğlum. Eyşan'ı.